Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bir ünlü Miss CİNNABİRTY'nin onu bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Şu an onun dünyasındayım. Gördüğünüz gibi. Şöyle onun dünyasındayım. Bir bakalım, onu bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Ve tabii ki bu kombini onunla yapmıştık. Aa, buldum. Merhaba. Ben de video kurun diyeceğim ama nasıl diyeceğim? Ben video oyunu. Bir dakika. Kanal. Bugün kanal için bir video çekiyoruz. Tamam. Gerçekten mi diyor? Evet. Kanalıma abone ol. Abone. Kanalıma abone ol. Ve çok güzel. Arkadaşlar bulduk. Bu gerçekten yani bunun kanalındaki videoları lütfen izleyin. Bu çok şirin bir kız. Ve bunun kanalı da çok güzel aslında. Videoları çekiliş falan yapıyor. Ve çok tatlı bir ya. Çok tatlı bu. Nereye götürüyor acaba? Şöyle denizin altı böyle. Ne yapıyor bu acaba? Aldık. Aldım. Evet, aldım. Tamam, takip edeceğim. Tamam. Nereye gitti ya bu? Ay, başka bir yere gitti. Hemen dünyasına gidelim. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun. Böyle ben de kreatör olursam çok güzel çekilişler, yani bir sürü daha fazla video gelebilir. Nerede bu? Nereye kaçtı bu ya? Ay nerede bu kız? Burada. Buldum. Buldum. Buldum seni. Ah. Gel arkadaşımla tanış diyor. Tamam. Ay çok güzelmiş ya. Hepimiz de bembeyaz olduk. Şöyle başka şunu mu giysem? Yok ya, böyle dursun. Aa, o da kombini giydi. Arkadaşlar bu kombini ikimiz bir videoda yapmıştık. İkimiz yapmıştık yani. Hala duruyor onda. Çok tatlı oldu. Arkadaşlar şimdi ne yapalım? Şöyle kucağıma alacağım. Takip et. Beni takip et. Gel. Gidecekmiş ya. Tamam, görüşürüz. Görüşürüz. Tamam, sonra görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar bu video biraz kısa oldu. Videoma like atıp abone olun. Bu ünlüyle bir sürü videolar daha olabilir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.